Koklamaya doyamam benim güzel manolyam. Koklamaya doyamam benim güzel manolyam.
Soru Bir Sokak'tan herkese mutlu günler. Ben Mehmet Deniz Bütün. Tarihler 20 Aralık 2024. Bugün sizlerle beraber Safranbolu halkıyla röportaj yapacağız. Efendim, Safranbolu'yu bir cümleyle anlatır mısınız?
Safranbolu bir cümleyle anlatacak bir şehir değil ki. Safranbolu benim küçüklüğümde çok iyiydi. Çünkü 7000 nüfuslu, herkes birbirini tanıyan, ne bileyim küçücük bir şehir, bağlar ve şehir olmak üzere oralarda oturan insanlar. Herkes birbirini tanıdığı için ne bileyim gerek komşuluk gerekse diğer münasebetlerle birbirlerine insanlar çok daha yakındı. Zaman geldi geçti. Demir çelik fabrikaları yapıldı buraya. Ondan sonra burası yavaş yavaş kozmopolit olmaya başladı. Şimdi artık bu tamamen kozmopolit hale geldi bu şehir. Kimse kimseyi tanımaz hale geldi. Mesela ben 91 yaşındayım. Yani bu Safranbolu olarak Safranbolu kimseyi görmüyorum hemen hemen. Hasret gidiyoruz eskilere. Onları bulamıyoruz yani. Eskiden herkesin inekleri vardı ama her evin ineği vardı. Sütü vardı, yoğurdu vardı, ne bileyim bahçesi vardı. Bahçesinden her türlü sebzeyi alırdı. Çık ve yazlık. Yani fevkalade bir şehirdi.
Turizm şehridir.
Peki efendim, Safranbolu'ya yeni biri gelmiş olarak ilk nereyi gezmesi gerekir sizce?
Her yer.
Her yerden kastınız?
Ki eski çarşısı meşhur.
Peki efendim, eski çarşıyı özel kılan şey nedir sizce?
Tarih.
Tarih diyorsunuz.
Tarih.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler. Safranbolu'yu tek bir cümleyle anlatabilir misiniz?
Tek bir cümleyle tarihi yönden ancak anlatırım. O da Osmanlı sülalesini devam ettiren bir şehirdir. Bilmem daha önce kimse bahsetti mi? Cinci Hüseyin Hoca Osmanlı nesli geliyor geliyor Deli İbrahim padişah olduğunda bir tek o kalıyor, ondan da çocuk olmuyor. Cinci Hüseyin Hoca ne yapıyor yapıyor, okuyor, üflüyor. Deli İbrahim'den çocuk olduruyor, Osmanlı sülalesi devam ediyor. Tek cümle budur. Tarihi yönden ben böyle yaparım. Bir de arkadaşım konuşurken dinledim. Bu polit dedi. Şunu da ben ilave edeyim. Burada ben de bir Malatyalı olarak geldiğimde baktım İki çeşit kafatası var. Hani teferruata girmeyeyim. Bir Rumlardan kalanlar var. Mübadelede gitmemişler. Bir de buraya Candaroğulları tarafından zapt edildikten sonra gelen Türkler var. Burada bir Kürt eksikti. O da ben geldim.
Tek bir cümlede tarihi eser diyeyim.
Peki efendim, Safranbolu'ya yeni gelen biri olarak ilk nereye gitmem gerekir?
İlk nereye gitmem gerekir? Eski çarşı var, başka ne var?
Peki eski çarşıyı özel kılan şey nedir sizce?
Ve tarihi bütün şeyler hepsi orada. Eski tarihi, dükkanları, camisi, her şey orada.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hanımefendiye de soralım.
Antik kent diyorlar ya, tarihi antik kent.
Safranbolu iyi.
Güzel diyorsunuz.
Ha, güzel.
Peki efendim, Safranbolu'nun gezilmesi gereken en güzel yeri neresi sizce?
Çarşıya gideceksin.
Eski çarşıya.
Ha, bu da şeyler var işte. Kayzabaşı tarafı.
Tek bir cümleyle anlatamazsın ki ya. Nasıl?
Peki genel cümle verelim o zaman.
Çok güzel bir yer Safranbolu'muz. Safranından tut her şeyinden 10 numara yer bence.
Peki efendim, ben Safranbolu'ya yeni gelmiş biri olarak ilk olarak nereyi gezmem, nereyi görmem gerekir?
Eski çarşı.
Neden peki? Eski çarşıyı özel kılan şey nedir sizce?
Tarih kokuyor bence.
Tarih kokuyor diyorsun.
Her tarafı tarih kokuyor. Cam teras, bulak, konarı. Çok güzel yerlerimiz var yani. Gezilecek yerimiz 10 numara yerlerimiz var.
Safranbolu'yu bir cümleyle anlatır mısınız?
Safranbolu tarihiyle, doğasıyla hiç bozulmamış binlerce yıllık bir kültür hazinesidir Safranbolu. Tarihi evleri, Cincihan'ı, Hıdırlık Tepesi ve gezi evleriyle görülmeye değer bir yerdir yani. Herkesi tavsiye ederim Safranbolu'yu görmeyi. Hiç bozulmamıştır. Eski insanlar tarım arazilerini inşaata kullanmamışlar. Maalesef biz son zamanlarda bütün tarım arazilerini rant uğruna inşaatlara vermişiz. Onlar Safranbolu'yu kayaların üzerine yapmışlar. Ve yaptıkları evler de hiç birbirlerine önlerini kapatmaz. Daima birbirlerine saygılıdır, sevgilidir. Fakat o şey duygular kalmadı. O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Buğdayı gidiyoruz Ukrayna'dan bekliyoruz. Arpayı başka yerden bekliyoruz. Bunlar normal şeyler değil. Atalarımızı saygı ve hürmetle anıyoruz efendim. Evet, Türk Sanat Müziği'nden küçük bir parça sizlere takdim ediyorum. Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüyam, ray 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 ray. Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüyam.
Koklamaya doyamam benim güzel manolyam. Koklamaya doyamam benim güzel manolyam.